Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Divadi Euro iki bin on altı ile karşınızdayım. Yanımda Mert var, kuzenim.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, kanalından, YouTube'dan da tanımışsınızdır arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Yanımda da kardeşim var. Ee, önceki videomuzda oynamıştık, Divadi Euro iki bin on altı oynamıştık beraber.
Merhaba.
Bugün arkadaşlar turnuva yapacağız. İki kişilik olacak. Benim takımım Portekiz olacak. Seninki ne olacak Mert?
Türkiye.
Türkiye mi? Tamam. Evet arkadaşlar.
Ay. Dur. Orada değil, dur.
Arda değil mi?
Sen, aa, nereye gitti?
Seç. Ay, <laughs> Karışıyor her yer.
Aa, aa. Aa nerede? Divadi nerede oğlum? Divadi yok.
Yukarıya yukarıya çık.
Ha tamam. Aa, ki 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 ki. Oraya Cihan.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başlayalım.
Oh my god.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz maçımıza. Hadi bakalım. Kime artistik?
Oh.
Eder'i aldım ama ne yap yapacak bir şey yok.
Aha aha top gidiyor. Oha ya, top çok gitti. Ah. Ah, aha top ya.
Hadi be.
Ah be.
Ben arkadaşlar ben.
Ya abi bu top çok gidiyor ya.
Aa, kafayı koyamadım.
Abi of.
<laughs>
Heh,
Mehmet.
abi.
<laughs>
Alışmadım o yüzden alışmadım. Aha top sekiyor.
Beş kere yapacağız maç.
Abi top çok sekiyor.
Kazanan da finalde Kerem'le yapacak. Kerem iyi oynuyor çünkü.
Top çok sekiyor yalnız. Ha? Pas. Aa, abi onu da atamadım ya.
<laughs> O da olmadı. O da olmadı.
Of.
Şimdi ikinci maçımızı yapacağız.
Lanet olsun.
Hadi Mert.
Abi üç maç olsun.
Hadi hadi.
Abi üç maç olsun bence.
Tamam, üç maç olsun.
Hayır ya beş. beş dedik beş.
<laughs>
üç.
Aha gol oldu.
Tamam, beş olsun.
Tamam beş.
Oy.
Eder'i aldım. Eder'le atıyorum kardeşim. Rona, elimizde elimizde Ronaldo yok.
Al işte al işte al işte. Aa. Ah.
Elimizde Ronaldo yok. Eder'le atıyoruz golümüzü.
Abi bu çok vuruyor ya. Olmaz böyle. Yalnız bu niye top birden aşağı indi? Kesin hack kullanmış. Kesin duvarda hack var sende.
<laughs>
Abi of. Ben oynamıyorum ya.
Ters.
<laughs>
Kaç oldu?
beş bir.
Ah be. Sekti. Aa, gol gol ya Allah. İkinci golümü attım ya.
<laughs> Evet, şimdi üçüncü maçımızı yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü maçı iki kere yendim.
Bu maçı yeneceğim oğlum. Bu maçı yeneceğim, alıştım artık.
<laughs>
Gel top gel. Allah.
Kaldırdı. Ve koydu bir sıfır.
Oley be.
Karl şimdi
Şimdi defansif oynayacağız.
vuramadım ya.
Çok güzel oldu. Allah be.
Ver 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 ver. Hop.
Abi topa bir dokunuyorum. Uçuyor. Ya.
O şansı kaybettiniz beyefendi.
Ya of.
İşte ben ya. Eder o eder. Gol bile eder.
Gol be. üç üç.
Hadi be. Golden gol demiyorum kardeşim ya. üç üç. Hadi. İki maç son maçımız. Değil, son maç değil. Bir maç daha var.
Son iki maç.
Evet. Efe'lerle oynuyorum. Son maçı Ronaldo ile oynayacağım. Sen de oyuncu değiştirme hadi.
Artık son mu
Şimdi ben iki kere yendim. Bir kere beraber.
Bir kere berabere düştü.
Şimdi iki kere yenersen bir kere daha yapacağız. Bir kere daha yapacağız. Ondan sonra kim yenerse o. Berabere kalırsa da bilemiyorum.
Biraz. Ah be. Uy.
Ay.
Güzel.
Ben onu geçerim. Vur oğlum. Ah be, sekti ya.
Bum. Bum. Aa. Ay.
Ya abi yok böyle bir şey.
Evet, bütün gücümü gösterdim arkadaşlar. Of.
Son anda attık da bari üç bir. Hadi. Bunu da yenersen.
Son maç. Kader maçı.
Bunu da yenersen bir daha maç yapacağız. Onu da yenersen Kerem geçeceksin.
Oy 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 oy. Ah.
Deririn. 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 <laughs> Ya abi yok ya. Bu nedir?
Allah.
Aha.
Abi zıplıyorum ya. Bu nasıl bir oyuncu ya?
Ay. Ah be.
Portekiz'in gücü. Portekiz'in gücü adına. Gel gel.
Geldim.
Ben sana gösteririm ama.
<laughs>
Ya abi ya. Ya üzülüyorum ya.
Hayır ya. Son dört saniye.
Hadi bak. Hadi. Hadi yavru kuşum. Kerem ne yapıyor şimdi? Al Kerem.
Yok. Yok. iki iki bir tane de berabere var. Şimdi son maçımız.
Ha, aynen. Evet evet. Kim yenerse şimdi. Aa ben oradan.
Kim yenerse finalde.
Ee, yenileceğim Mert. Yenileceğim.
Abi ben oyunu ilk kez oynadığım için oldu az önce. iki iki kaybım o yüzden oldu. Sonrasını bak kaybetmedim. Hayır ya.
Artık yeter eder. Eder yeter diyor. Eder artık yeter diyor.
Ya yok. Aha girmedi. Za.
Finalde takım değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Aha gol oldu.
Takım değiştirebiliyoruz yani takım değiştireceğiz. Finalde kim yenerse artık. Bilemiyorum.
Ah be.
Portugal oğlum bura Portugal.
Son maç.
Portakal.
Portakal değil Portugal bura.
Hayır. Hayır. Ya hayır. Ya.
Goh.
Abi olamaz ya.
Mera vera vera. Evet. Şimdi sıra sende. Şimdi bekliyoruz.
Ben neyle vuracağım?
Bekliyoruz.
Neyle vuracağım?
Nereye? Sen burada mısın? Sen kim?
Nerede?
Sen kimsin?
Ha?
Sen hangi oyuncu?
Portekiz.
Portekiz. Ronaldo musun?
Evet.
Tamam ben de Pro'm. Cenk Tosun olamam asla zaten. Hadi. Evet arkadaşlar finaldeyiz. Takım değiştirirdik. Ve maçımıza başlıyoruz. Evet burada iyi olduğum için biraz gol saydıracağım. Kerem ağlayacak az sonra.
Yok ya.
Yenilgisinden dolayı. Aa.
Ya.
Öyle bir şey yok. Hack var abicim, hack var. Hack var. Adamı hasta etmeyin. Kafayla da atarız biz. Biz kafayla da atarız. Biz Türk.
Al.
Konuşturmadın ya. Biz ayakla da atarız. Divadi de atarız. Gerçekte de atarız. Burası Türkiye.
Ya.
Kardeşim.
Hanginiz hangi takımsınız lan bakalım.
Ben üçüm.
Abi çocuk beni üç yapıyor. üç tane attı la bak çocuk.
Portekiz, Türkiye. Türkiye kim?
Ben Türkiye'yim. Aa, aa, aa.
Türkiye'nin gücünü göster ama.
Ya. Dört üç.
Lan kime artistlik?
Hadi. Ya.
Kaldı atıyordum. Şimdi ilk maçı yendik arkadaşlar. Ne yapıyorsun Allah'ını seven ya.
İkinci maç ne olacak?
Metin bu ne?
Ya Kerem'in silahı var orada. Ya silahı var da derken ya silah vardı. Silah oyuncak almıştı babam ona. Ne?
Ya. Kendi kalesine gol attı. Ay.
Adamı hasta etmeyin.
<laughs>
Burası Türkiye.
Hop.
Burası Türkiye değil, Türkiye. Burası Türkiye. Başka büyük yok.
Yes, money. Hop. Oo. Oo, çok güzel de oldu. Çok güzel de. Ah. İşte o. Gene Allah. Hayır. Al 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 al. Ya.
Evet, yendim arkadaşlar.
Dört üç yenildi.
Evet, yine dört üç yenildi beyefendi bana. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geliyoruz. Diğer bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşça kal.